Tarık, şunları da koyar mısın? Üşümesin ayakları. Sıcacık giysin.
Koyalım Jülide.
Siz ne yaptınız?
Sarma yaptık, börek yaptık, kurabiye var, mücver de var.
Şey, mercimek köftesi.
Burada burada dolu, şu alttakinde.
Ay ellerinize sağlık. Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Sizin sayenizde katlanıyorum bugünlere gerçekten. Allah sizden razı olsun.
Ne demek Jülide Hanım, lafı mı olur? Siz kıyafetleri halledebildiniz mi? Yardım lazım mı?
Yok yok, az bir şey kaldı.
Dur bakayım ben.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Tarık bir gelir misin? Bu ne şimdi böyle? Ne işin var senin bunların arasında?
Ozan'a gidecekleri topluyoruz Sibel. Jülide'nin yanında olmak için elimizden ne geliyorsa onu yapıyoruz.
Aferin sana. Hamile kızın nikah masasında kaldığında böyle bir çaban yoktu. Maşallah başkaları için elinden gelen her şeyi yapıyorsun.
Sibel, yardım edeceksen et, kafamı şişireceksen çık git. Hadi.
Kuaföre gidiyorum zaten. Jülide'ye bakayım dedim ama keyfim kaçtı. Kolay gelsin size.
Yaşar Bey, şunu da koysanız anahtarlıkla birlikte. Selim vermişti Ozan'a küçükken, kolundan hiç çıkarmazdı. Belki takınca güç bulur.
Koyalım Jülide Hanım.
Herkes tamamsa ben arabayı getireyim.
Heh. Bizim bu taraf tamam. Arabaya koyabilirsiniz hepsini. Biz de Yaşar'ımla Eylül'e gidelim.
Ozan Bey'e çok çok selam söyleyin bizden. Sabırlı olsun. Kendini hemen koyuvermesin. Nasıl olsa hak yerini bulur.
Baş üstüne. Ben size ne kadar teşekkür etsem az.
Aman canım. Ozan'ın bizim için yaptıklarının yanında iki dolmanın, üç sarmanın lafı mı olur? İnşallah çıksın gelsin. Hep birlikte kutlarız.
İnşallah.
Görüşürüz abi.
İyi günler.
Hediye? Aslım nerede?
O da gelecekti ama gecikti. Bir arayayım ben onu.
Ara ara. Ben de merak ettim şimdi.
Hazır mısın? Avukat evrakları doldurunca görüş odasına götüreceğim.
Hazırım, evet. Nişanlımla görüşmeye gelecek. İzin verirler mi?
Verirler verirler. Yasal bir engeli yoksa görüşebilirsiniz.
Yok işte. Yok. Telefonu da kapalı. İyice korkmaya başladım ben ya.
Durun bakalım Hediye Hanım, sakin olun. Belki içeri girmiştir, Ozan'ı bekliyordur.
Gerekli belgeleri doldurdum. Aslım için özel izin aldım. Ama imzalaması lazım. Buralarda mı ulaşabildiniz mi?
Yok. Ulaşamadık. Ya bir şey geldiyse kızımın başına?
Ben geç kalmadım değil mi?
Kızım senin ne işin var burada?
Ne demek ne işim var? İçeride nişanlım yatıyor benim. Onu görmeye geldim.
Anne.
Beni affet anneciğim. Her şey benim hatam. Ben Aslım'a inanmadım, güvenmedim. Kaan belasını başımıza ben sardım. Buraya gelecek yüzüm bile yoktu ama... sen yanımda olmayınca...
Konuşma böyle. Hepimiz hatalar yaptık, hepimizin yanlışları oldu. Ama hala sen benim annemsin, canımsın. Aslım hala benim aşkım. Üzülme, ağlama.
Nasılsın anne? Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Beni merak etme anne, gayet iyiyim. Aslım nerede geleceğim demişti.
Aslım...
Tarık amca.
Ozan. İyisin değil mi? İçeride canını sıkan bir şey var mı?
Yok Tarık amca, iyiyim.
İyi, bir şey olursa söyle. Elimden geldiği kadar çözmeye çalışırım.
Bir saniye. Jülide. Ee, benim nişanlım gelecekti de adını yazdırmış mı? Baktınız mı?
Baktım geliyor. Az önce ismini yazdırmış. Şimdi gelir.
Ozan.
Berçin.
Çok özledim seni sevgilim. Ozan, bakayım sana. Nihayet kavuştum sana sevgilim. Nihayet.